Cumhuriyetimizin kuruluşunun 102. yıl dönümü dolayısıyla hazırladığımız kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Ne mutlu karanlığa ışık tutanlara, ne mutlu kavgayı, kini unutanlara, ne mutlu sevgi ışığını yakanlara, ne mutlu ulusça uygarlığa koşanlara. Sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz için saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için dikkat!
Değerli velilerimiz, kıymetli öğrencilerimiz, değerli meslektaşlarım. Biz şu anda Cumhuriyetimizin 102. yılını kutluyoruz. Yalnız bizim kutlamış olduğumuz 102 yıllık Cumhuriyet aslında 2245 yıllık bir devletin devamı niteliğinde. Yani biz şu anda 2245. yılımızı kutluyoruz. 102 yıl önce Türk Devleti'nin yönetim şekli Cumhuriyete evrildi. Devlet baki kaldı.
Ey bizlere bugünü kazandıran şehitler! Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler! Ey kahraman Atatürk, sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun, nöbette bizler varız.
Bugün milli varlığımızın temelini oluşturan, vatanımızın temelini oluşturan, vatanımızın bütünlüğünü sağlayan Cumhuriyetimizin 102. yılını gurur ve onurla bir kez daha kutluyoruz. Kıvançlıyız. Cumhuriyet, eşitlik, ilerlemek ve yükselmek demektir. Cumhuriyet, Türkiye için verimli, aydınlatıcı bir çağ açmıştır. Atatürk'ün ifadesiyle Türk ulusunun alışkanlıklarına en uygun düşen yönetim şekli Cumhuriyet'tir. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni gençliğe emanet etmiştir. "Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak sizsiniz" demiştir. Cumhuriyeti yücelterek sürdürmek ve korumak her Türk gencinin milli görevidir.
Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin 102. kuruluş yıldönümünü bir kez daha kutluyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi sonsuz minnet, şükran ve rahmetle anıyorum.
İnandığımız yolda çiğneriz dağı düzü. Hak edenin bağrına saplarız süngümüzü. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet, Cumhuriyet şereftir, namustur Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet. Coşkuluyuz, sevinçliyiz. Ayrı gayrı değiliz. Bütün Türkler hep biriz. Yaşasın Cumhuriyet. Dünyaya şeref saldık. Nice ülkeler aldık. Alnı lekesiz kaldık. Yaşasın Cumhuriyet.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Yürüyoruz arkadaşlar, darbeler savaş, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın.
Ay yıldızlı bayrağım semaları donatmış. Bugün bayram var diye şafak erkenden atmış. Yüksek taklar süslemiş caddeleri, yolları. Bugün gözler ileride, bugün başlar yukarı. Akın akın insanlar meydanlarda koşuyor. Bugün bayram var diye bütün millet coşuyor. Bu güzel cumhuriyet devletimin temeli. El üstünde yaşatmak hepimizin emeli.
Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you, nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you.
What is its name? It is Cumhuriyet Tree. How old is it? 102. Oh, very old. It is older than me.
Who did this tree? Mustafa Kemal Atatürk and his friends. They did for us. Oh my God! Oh, what a beautiful tree. I am hungry. Republic is defender. Republic is freedom. Our republic, our home. Republic is shining great. Republic is best friend. Republic is strong. Republic is love. En güzel günümüzdür. Demokrasi ürünüdür. Atatürk'ün eseridir. 29 Ekimler.
Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldız ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihinin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ay yıldızlı.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askeri milletin bayrağınla çok yaşa. Askeri Milletin bayrağınla çok yaşa. Marş, marş, marş. İleri, ileri, marş ileri, marş ileri.